Diyelim ki gitti mecliste, yani halka gitti. Hayır çıktı. Ne olacak yani Türkiye vay canına mahvolduk. Böyle bir durum yok. Bugünkü hal devam edecek. Bugünkü halde de evet çıkmasıyla hayır çıkmasının arasında bugünü etkileyecek bir şey yok.
Peki efendim şöyle söyleniyor, AK Parti MHP çevreleri diyorlar ki biz bu değişikliği getirdik çünkü Türkiye çok planlı saldırılar altında, Türkiye'nin bir beka sorunu var. Dolayısıyla bu beka sorunu halletme noktasında biz bu değişikliği yapmak zorunda olduğumuzu hissediyoruz diyorlar. Sizin buna yaklaşımınız nedir?
Yo, demin söylediğim yine. Bu çözüm değil ki. Siz bunu yaparken gerilim meydana getirirseniz çözmüş mü olursunuz meseleyi? Yo, o gerilim devam eder. Belki de büyür.
Peki beka sorunu var mı size göre?
Şimdi bu dediğiniz aslında topyekün ele alınması icap eden, bizim içinde bulunduğumuz süreçle birlikte değerlendirilmesi icap eden bir konu. Bana göre var. Ama bu içeriden değil, dışarıdan kaynaklanıyor. İçeride bizim birlik olmamız onların planlarını alt üst eder.
Alt üst eder.
Ama biz birlik olamazsak onların planları Allah muhafaza etsin.
Peki birliği hangi zemin üzerinden mesela oluşturmak lazım?
Evet, yani Cumhurbaşkanı diyor ki ben oyumla geldim, çoğunluktayım, benim arkamda birleşin.
Yani hangi zemin üzerinde bir zemin
Evet,
Yok.
lazım?
yeterli değil diyor.
Ben
Bir anlaşma zemini diyelim. Ortak konsensüs zemini nasıl olacak?
şimdi bakın, yani bu noktada tabii tekrar söylüyorum. Bir takım hataların yapıldığını hem Sayın Cumhurbaşkanı hem hükümet üyeleri açıkça kabul ettiler. İşte Numan Kurtulmuş çıktı, dedi ki Sayın Kurtulmuş, Suriye'de baştan beri hata yaptık dedi.
Evet.
Bu güzel bir tespit.
Tamam. Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bu paralel yapı karşısında nasıl böyle bir gaflete düşmüşüz? Ben hem milletimizden özür diliyorum, Allah'tan af diliyorum dedi. Gizli değil ki. Alenen söylendi bunlar. Şimdi biz bu itiraflar geldikten sonra, yani arkadan bakıyoruz, yani bu şekilde olmasa bile biz Rus uçağı düşürüldüğü zaman elbette bunu yaparız. Sınırlarımız ihlal edildi dedik, hava sahamız. Rusya ile bütün münasebetler kesildi. Arkasından sonra 15 Temmuz'dan sonra Rusya ile birdenbire en güçlü dostluk bağlarını yeniden kurduk.
Değişti. Değişti.
Demek ki değişiyor.
Doğru.
Bu değişiklikler eğer meseleler meydana geldiği zaman, hadiseler meydana geldiği zaman oturulup müzakere edilse o zaman çözülür.
Değişmesi de lazım tabii.
O zaman biz kolay kolay Rus uçağı düştüyse bunu sahiplenmezdik. Ya bir hata olmuş. Biz Rusya ile harp içinde değiliz ki. Tamam, sınır hava sahamız ihlal edilmiş. O zaman denseydi ki ya böyle bir hadise meydana geldi ama aslında bu bizde de hata olabilir, sizde de olabilir. Oturup bunu konuşalım denseydi Bu kadar korkunç bir noktaya gelmezdi.
Evet.
Ona benzer bir barış süreci denildi. Herkesin ağzı kapandı. Ya barış süreci diyorsunuz. Şehirlerde ne olduğunu izliyor musunuz? Bu şehirlerin ben şahsen sokakların altının dinamitlerle doldurulduğunu hiç tahmin etmiyordum. Sonra bir baktık ki barış süreci tam tersine barışı sağlayacağına Türkiye'ye kaos getirecek bir süreç olmuş.
Hazırlık adeta şeyi verdi, fırsatı verdi.
Ha, tabii. Şimdi bu hatalar, ben bunlar
Yani devrimci halk savaşı başlatacağız dediler falan filan.
tabii yani buna benzer o kadar Kıbrıs, yani Kıbrıs'ta bizi geçen sefer Annan planından Rumlar kurtardı. Biz tabii hayır diyerek.
Onlar hayır diyerek. Evet. Evet.
Şimdi biz niye bize Kıbrıs'ta ille dayatıyor Avrupa? Avrupa'nın bir kuralı vardır bakın. Yani ben onun için güvenmiyorum. Avrupa, kendisi Avrupa Birliği sınır ihtilafı olan ülkeleri birliğe almayacağı konusunda bir prensip kararı vardır.
Hı hı.
Kıbrıs'ta bu var ihtilaf. Nasıl oldu da aldı?
Ama aldı. Güney Kıbrıs'ı aldı.
Demek ki prensiplerini kendi istediği gibi kullanıyor. Bize gelince hiç o tarafa itibar etmiyor. Onun için Kıbrıs'ta bizim artık bir problem. Ben Kıbrıs niye masaya tekrar tekrar yatırılıyor anlamıyorum.
Güç meselesi değil mi?
Yo yo yo, bitti ya.
Hayır, karşı taraf oturtuyor.
Bir Kıbrıs'ta şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var.
Sizce bitti.
Güneyde de Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti var. Güneyini kullanmıyor, Rum Cumhuriyeti diyorlar. Bu ada 1982 yılından beri böyle idare ediliyor. Bazı İslam ülkeleri tanımıştı. Sonradan vazgeçtiler. Türk hükümeti hem tanıyın dedi hem de arkasından ya pardon yanlışlık oldu başka problemler durmadı.
Sahiplenmedi, arkasında durmadı.
Onun için burada önemli olarak diyorum ki bu politikaların hepsi önceden görüşülmeli. Biz bugünkü iktidara da başka yerlerde de parlamentoda bulunsaydık biraz daha farklı tekliflerimiz olabilirdi, etkimiz de olurdu kanaat.
Orhan abi
Ha, biraz önce Ben şimdi
Biraz gene anayasa.